Koca bir parçaladık ya.
Kamera çekimde. Nasıl manzara? Ey yavrum ey.
Çok iyi.
Ya.
Sivas manzaralı. Şiş keyfi, kuzu şiş.
Bayağı da güzel yaktık. Şöyle bir çözüm bulduk. Sacımızı koyduk.
Ne yapacağız?
Közleri yapalım ki bunda.
Evet.
Közleri ateşe verirsek iyi olur.
Bunlar görüntüsünden ha korkuyor.
Şu an çekiyor zaten.
Korkuyor ha.
Ne dedin? Manzaraya.
Manzara çok güzel.
Bir tane bizim maşamız var.
Közde patates cipsi. Kardeşim tuzu getir. Buradan gel.
İyi esiyor değil mi?
Şu bıçağı bana ver. Yapma ha. Marinenin kokusu müthiş.
Değil mi?
Marinenin kokusu müthiş.
Şu manzarada ne yenirdi?
Kuzu şiş.
Adamsın.
Adam.
Hadi bakayım. Ha, çok güzel. Çek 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 çek.
Oh mis. Bu da senin kısmetin.
Eyvallah.
Sen bu işi biliyorsun.
Ne sesler çıkıyor ama ha. O da senin hakkınmış, hadi bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yanmasın, çevir.
Çevir gazı yanmaz.
Şimdi biz bugün neden o konuya da değinelim istersen. Neden Kardeşler Tepesi'ne geldik? Kardeşler Dağı'na geldik.
Kardeşler.
Hem yakın, konum olarak yakın ve hafta içi genelde çalıştığımız için
Mesai çıkışı.
evet mesai çıkışı biraz böyle etot derken doğaçlama bir şeyler yapmak istedik açıkçası. Hem akşam yemeği aradan çıksın hesabı hem de sizlere güzel bir içerik hazırlama babında buraya geldik. Kardeşler Dağı, Sivas deyimiyle Kardeşler Dağı.
Kardeşler Dağı. Şu manzara paha biçilemez.
Evet, şu an sizler göremiyorsunuz ama bir önceki videolarda büyük ihtimalle rastlayacaksınız.
Şimdi közde kahvemizi yapıp kahvemizi içtikten sonra ekipmanlarımızı yavaş yavaş toplayıp ya farklı bir mekana geçip çekim yaparız.
Evet.
Eğer mekan bulamazsak da Malzemelerimizi toplarız, yola düşeriz.
Yolcudur Abbas gibi.
Bağlasam durmaz.
Evet. Bu arada normal şartlarda yani daha arka kısımlara gitmeyi planlıyorduk ama da ormanlık alanlar var arka tarafta. Ama şöyle düşündük, ateşi yerde yakacağımız için hani doğaya zarar vermek istemedik açıkçası. Görüyorsunuz zaten etrafımız biraz dağılmış değil, duman olmuş durumda.
Abi.
Bunlar da gitmeden önce yani tepki gösterenler olabilir ya, kirletiyorsunuz, haklısınız kesinlikle ama tabii ki çöp poşetimizi yanımıza getiriyoruz, çeşitli hacetleri yanımıza getiriyoruz.
Her şeyi toparlıyoruz.
Onları da toplayacağız. Farklı insanların bırakmış olduğu çöpleri de yine toplayacağız, temizleyeceğiz.
Topluyoruz, temizliyoruz.
Yani elimizden geldiğince.
Elimizden geldiği kadar tertemiz bırakmaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet, bir tane arkadaşlar. Orada bir pusula var.
Arka kısmında böyle ormanlık, daha böyle canlı yeşillik olduğu yerler var aslında ama işte aracımızla o tarafa geçmek mümkünatı yok.
Pusula var.
Sivas Halk Şairleri isimli bu broşürde Sivas halaylarını anlatıp notalarını bastırdı. Bu notalar halaylar konusunda yayınlanan ilk basılı belge olma özelliğini taşımaktaydı. Bu çalışmalardan sonra Muzaffer Sarı Sözen Ankara'ya çağrıldı. Ankara Devlet Konservatuvarı'nın kuruluş günlerinde planlanan derleme gezilerini gerçekleştirecek heyet üyeleri arasına dahil edildi. Bu üstadın hayatının akışını tamamen değiştiren yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Dağlara serptim ekin, giderdim elimdeki. Nida Tüfekçi'nin Abdurrahman Kızılay'dan derlediği Kerkük türküsüyle Ahmet Tuzlu mikrofona geliyor.